Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Artık o beklenen gün geldi arkadaşlar. AKS'den açtığım kasaların, yani aldığım kasaların, destelerin hepsini açacağım arkadaşlar. Bu arada yanımda kardeşim de var. O da yorumlayacak kendisi. Ne diyorsun kardeşim?
Umarım kasalardan ve destelerden abime güzel şeyler çıkar. Kendisine şans diliyorum arkadaşlar.
Bak ya, konuşmasına bak. Sanki konuşma hazırlamış gibi. Neyse evet arkadaşlar. Geçen 20 tane Bora 12 destesi falan çıkmıştı. Çok efsane. 10 tane kral kasa çıkmıştı. Ama video dışında bir tane daha AKS açayım dedim. Açtım ve ondan da kral kasa çıktı arkadaşlar. Biz destelerden başlayalım. Şimdi bundan başlayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Zehir desen garantili desteden başlayacağım ben ilk önce. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Lan oğlum çok kasıyor ya. Oy, efsane çıktı. Ben de bir an destansı çıktı sandım. Anam. M4 abimin zehiri vardı zaten ya. Neyse devam ediyoruz. İlk açtığımız pek hayırlı olmadı. Ulan bu ne ya? Kardeşim ne yükleniyor oldu? Evet, ondan da zehir desen geldi. Şimdi bu ara 12'den de bunu en sona mı açsak ya? Neyse devam ediyoruz. Ha, ulan. Aa arkadaşlar oyun dondu. Lan. Evet arkadaşlar, açıldı. Ve içinden çöp çıkıyor. Biz diğerlerini açalım. Oğlum niye yükleniyor diyor ya. Aha efsane çıktı. Aa efsane çıktı ya. O bu en sona gitti. Anam. Cehennem çıktı. Abi çok efsane ya. Ki şansa benim Bora 12'm yok maalesef. Oğlum bu niye o kadar yükleniyor diyorum. Ne oluyor ya? Aha. Arkadaşlar oyunu bozduk. Vallahi oyunu çökerttik. Lan. Arkadaşlar az öncekinden ne çıktığından hiçbir fikrim yok. Bomboştu. Ya galiba oyun çıkarttık var ya. Neyse devam ediyoruz inşallah. Arkadaşlar yemin ederim oyun çöktü. Oğlum.
Arkadaşlar sakın bilgisayar yüzünden demeyin. Çünkü bu bilgisayar çok iyi bir bilgisayar ama
Abi. Windows 10. Oğlum vallahi gitti bilgisayar.
bence bazı oyunları silelim.
Oyun gitti. Aha gitti oyunlar. Oyun diyorum oğlum, Zula gitti lan. Vallahi hiçbir şey göremiyorum. Neyse arkadaşlar ben bir çıkış yapıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz videoya. İnşallah bu sefer az önceki gibi olmaz. Biz açmaya devam edelim. Evet tamam, düzelmiş. Evet, içinden çöpler çıkmaya devam ediyor. Devam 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 devam. Video bu galiba bu sefer kısa olacak.
Çünkü az bir şey çıktı ya. Ama yok, ben de pek emin değilim arkadaşlar. Bence şey olacak. Kral kasadan efsane şeyler çıkıyor. Aha efsane çıktı. Çıktı. Trex. Oha Trex çıktı. Neyse ben destansı isterim. Anam! Şansa tüküreyim. Abi şansıma tüküreyim ya. Ben böyle bir şans görmedim ya. Ne güzel destansa çıkmış arkadaşlar. Bir de şansla sonra çıkıyor var ya. Neyse hadi. Hadi. Ulan. Çok ayıp bak. Ayıp ettiniz ula. Her zamanki gibi. Aha efsane çıktı tamam. Ne çıktı ondan da? Kabus, bu sefer de kabus çıktı. Bak o çok iyi. Kabus çıktı vallahi. Bir destansı çıksa olmaz sanki ya. Burada bir şey merak ediyorum ya. Aha şu yazıda ne yazıyor, bu yazılar ne ya? Allah Allah ya. Neyse geç geç. Aha 5 tane kaldı arkadaşlar. İçinden çöpler topluyoruz. Bildiğiniz çöp bunlar ya. Geç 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 geç. Oha lan oha, o kadar değil. Nadir bile yok içinde ya. Ay, bir efsane bile yok içinde. Oha oha. İşte bu yüzden bu 12 destesini sevmiyorum. Al işte. Ulan destansı vereceksin adam gibi ver lan. Aha. Aha efsane çıktı. Evet ne çıktı ondan da? Raptor. Raptor çıktı. Ya her şeyde Raptor. Aha sonuncusunda açıyoruz ve pek güzel şeyler çıkmadı. Neyse platin destem mi açsak? Aynen biz normalden 5 tane var zaten. Normal açalım. Aha efsane geldi. Ha, çıktı ne çıktı? Boran 2 horoz geldi. O kötü ya. Horozu sevmiyorum abi. Çok kötü horoz ya. Her şeyde var. Hep bütün efsanelerden horoz çıkıyor zaten. Başka çıkmıyor ki bir şey. Bu ne çıktı? Yok. Geç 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 geç. Bu sonuncu mu lan? Bu kaçıncı arkadaşlar? Aa Galatasaray. Severim Galatasaray. Galatasaraylıyım ben de arkadaşlar bu arada. Bu ne? Boş çıktı. Bitti. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Çöp toplamaya devam ediyoruz. Hadi abi ya. 2 tane kaldı. Hadi. Oh efsane çıktı. Tamam ne çıktı? Horoz çıkmasın. Aha atmacadan. Atmaca mı? Tamam. Atmaca hiç kullanmadım aslında. Abi şansa tüküreyim. Ne güzel. Son bir tane kalmış. Ondan da boş çıktı. Evet. Sıraya geldik kasalara. İlk önce bir 2019 açalım arkadaşlar. Boş çıktı. XP. 4000 XP ve levelimi atladım. 37 oldum. Şimdi süper desen açalım. FNFL kaplan desen çıktı. İlk önce sınırsız makine açalım. Bakın ne çıkacak. Of çok kötü çıkıyor. Abi bir sınırsız çıkmıyor var ya. Oh! Avga 3. Ya sevincime bakmayın arkadaşlar. Hiç Avga 3 kullanmadım. O yüzden. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala. Aç gitsin ya. Zula kasası çıktı. Bundan da 200.000 ZP çıkarsa aman tanrım yuh diyeceğim yuh. Bismillahirrahmanirrahim. 500 materyal çıktı geç.
Oha, 4 adet süper ZP çıktı. Aslında o kötü değil mi? Mega ZP'nin değil mi? Yok, kötü çıktı. Zula kasası 2 adet hem de. Abi çok efsane. Geç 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 geç. Aha, Gladio kasası da verdi. Abi vallahi çıkıyor. Abi bir tane daha Gladio verdi. Başka? Aa, süper ZP kasası bir tane verdi. O boş. Abi 50.000 XP. İşte bu be. Ondan ne çıktı? Bir tane daha Gladio çıktı arkadaşlar, efsane şeyler çıkıyor. Zula kasası bir tane daha çıktı. Aa hayır, iki tane daha verdi arkadaşlar, zengin oldum. MPX verdi, geç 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 geç. Oo, 38 oldum. Ya bir videoda 2 level atladım arkadaşlar. Böyle bir şans olmaz ya. Oha oha, yarısına gelmiş la. Neyse. Bir süper ZP kasasını bir geçelim, açalım. 4000. Ya çok az. 4500. Katı katı attırıyor, bu ne ya? 2500 çok kötü. Al sana süper abi, hep aynı şeyler ya. Aha uy. He, 5000'miş. Ben de 50.000 sandım var ya. Neyse, hangisini açalım ilk önce? Bence Gladio kasası açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aha oha abi, bir sürü Gladio Zula kasası veriyor. Lan bunlar niye ayrı oldu şimdi? Neyse devam edelim. ZP kasası boş çıktı. Bundan da ne çıktı? Oo abi bu ne ya? Gladio kasası efsane, en kötü şeyleri veriyor. Bu ne? Sonuncusunu da açtık. Bu da boş çıktı. 2019 kasasını açalım. Çok kötü. Çok. Aha 4000 verdi ha, bu iyi biraz. Cicik. Bundan 1500 çıktı, boş. Süper GP'den 2000 çıktı, boş. Şimdi. Bunlar niye ikisi ayrı şimdi anlamadım, neyse. İlk önce 2 adetlikten 5550 çıktı, boş. Aha SC XSC o iyi bir silah mı, haberim yok, ben bilmiyorum, neyse. Oğlum ZP verme lan. 20.000. Aha efsane, 20.000 topladık. Oo abi 500 XP ne ya? Yine 500 XP ya. Bakayım şunları da bir açalım. Evet. Magera aç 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 aç. Başka da bir şey kalmadı sanırım. Bunu da son açalım. Evet. Bu kadar da videomuz arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.